O, yeryüzünde yaşayan milyonlarca insanın kalbi. Binlerce yıldır aynı noktada atıyor. O bir taş yapı ama sadece taş değil. İnancın, tarihin ve insanlığın kesiştiği bir merkez. Kimileri Kâbe diyor, kimileri kutsal merkez. Ama onun gerçek gücü içinde saklı olan hikayelerde gizli. Bugün zamanın derinliklerine inerek insanlığın en eski ve en etkileyici yapılarından birinin sırlarını keşfedeceğiz. Bu sadece bir mabedin değil, bir ümmetin, bir toplumun ve binlerce yılın hikayesi. Kâbe, insanlığın kalbi. Tarihsel ve arkeolojik veriler. Modern tarihçilere ve arkeologlara göre Mekke şehrinin milattan önce ikinci bin yılda bir ticaret merkezi olmaya başladığı düşünülmektedir. Kâbe'nin tarihsel varlığına dair en erken kayıt Yunan tarihçi Diodorus tarafından yapılır. Milattan önce birinci yüzyılda yazdığı Bibliotheca Historica adlı eserinde Arabistan'da kutsal bir tapınaktan ve onun çevresinde yükselen bir şehirden bahseder. Bu tarihsel olarak Kâbe'ye benzetilen ilk dış kaynak olabilir. Ancak Diodorus mekanın adını vermemiştir. Modern araştırmacılar bu tanımın büyük ihtimalle Mekke olduğunu varsayar. Ancak bu yine de bir varsayımdır. Bilimsel bir kesinlik yoktur. Erken Arap Yarımadası'nda kutsal yapılar. Mekke'nin bulunduğu Hicaz bölgesi, antik çağda birçok kabilenin bulunduğu göçebe ve yarı yerleşik halklarla dolu bir alandı. Bu halklar hem doğaya hem de yıldızlara tapan politeist inançlara sahipti. Bu bağlamda Kâbe birçok tanrının sembolize edildiği bir put tapınağı haline gelmişti. İslam öncesi dönemde Kâbe'nin içinde ve çevresinde üç yüz altmışa yakın put bulunduğu iddia edilir. Bunların en meşhurları Hubel, Lat, Uzza ve Menat isimli tanrılardır. Bu dönemde Kâbe sadece dini değil, aynı zamanda ekonomik bir merkezdi. Her yıl panayır benzeri etkinlikler düzenlenir, Arap Yarımadası'nın dört bir yanından insanlar bu bölgeye akın ederdi. Kureyş'in güç kazanması ve Kâbe'nin dönüşümü. Yüzyılda Mekke'de yaşayan Kureyş kabilesi Kâbe'nin kontrolünü ele geçirir. Bu hem dini otoriteyi hem de ticari avantajı beraberinde getirir. Kureyş bu yapının bakımını üstlenmekle birlikte onun üzerinden sosyal ve ekonomik hakimiyet kurar. altı yüz beş yılında Kâbe büyük bir sel nedeniyle zarar görür. Bu felaket sonrası Kureyş kabilesi yapıyı yeniden inşa eder. Bu süreçte yaşanan en dikkat çekici olay Hacerül Esved taşının yerine konulması sırasında çıkan anlaşmazlıktır. Her kabile taşı yerine koymak ister. Bu gerilim büyürken genç bir adam, yani henüz peygamberlik görevi verilmemiş olan Muhammed araya girer. Olayı tarafsız bir şekilde çözer.
Taşı bir örtüye yerleştirir, her kabile reisi örtüyü bir ucundan tutar. Taşı hep birlikte kaldırırlar. Bu eylem onun Mekke toplumunda güvenilir bir figür olarak tanınmasını sağlar. Kâbe'nin iç yapısı ve malzemesi. altı yüz beş yılındaki yeniden inşa sırasında Kâbe'nin temelleri Mekke granitinden yapılır. İçerisine iki sütun yerleştirilir. Çatısı tamamen kapatılır. Kapısı yükseltilir. Hicr bölgesi dışarıda bırakılır. Bu mimari değişiklikler Kâbe'nin daha özel ve ulaşılması zor bir yapı haline gelmesini sağlar. Muhammed Peygamber ve Mekke, yeni bir hareketin doğuşu. altı yüz on yılında Mekke'de yaşayan Muhammed adlı bir adamın Hira mağarasında yaşadığı tecrübe, o dönemin toplumsal düzeni açısından bir kırılma noktasıdır. Muhammed'in peygamberlik iddiası hem dini statükoyu hem de Kureyş'in Kâbe üzerindeki otoritesini tehdit etmeye başlar. Yeni inanç sistemi çok tanrılı yapıya karşı çıkar. Tek tanrı inancını savunur. Bu durum Kâbe'deki üç yüz altmış puta dayanan dini düzenin doğrudan reddi anlamına gelir. Kureyş aristokrasisi bu hareketi tehlikeli bulur. Çünkü yalnızca dini düzen değil, ticari kazanç da tehlikededir. Kâbe putlarıyla birlikte panayır merkezi, Mekke ise bu sayede Arap Yarımadası'nın kutsal başkenti konumundadır. Mekke'nin fethi ve Kâbe'nin dönüşümü. altı yüz otuz yılına gelindiğinde İslam ordusu neredeyse savaşsız bir şekilde Mekke'yi fetheder. Bu olayla birlikte Kâbe tarihindeki en radikal değişikliklerden birini yaşar. İçindeki tüm putlar kırılır. Duvarlarına asılan yazıtlar ve resimler kaldırılır. Kâbe artık sadece tek tanrı inancı için arındırılmış bir merkez haline gelir. Burada dikkat çeken detaylardan biri bu eylemin sembolik değil, siyasi bir hamle oluşudur. Putların kırılması eski düzenin yıkıldığını açıkça ilan eder. Böylece Kureyş'in sembolü olan yapı yeni düzenin sembolüne dönüşür. Yapısal değişiklikler ve kutsallaştırma süreci. Mekke'nin fethinden sonra Kâbe'nin yapısında fiziksel bir değişiklik yapılmaz. Ancak çevresindeki kullanım biçimi değişir. Tavaf, yani yapının etrafında dönme ritüeli kurumsallaşır. Hac ibadeti yeni bir anlam kazanır. Artık sadece ticaret değil, temsili birlik için yapılır. Muhammed Peygamber'in ölmeden önce yaptığı veda haccı, Kâbe'nin bu yeni rolünün zirve anıdır. Milyonlarca insanı bir araya getiren bir sistemin çekirdeği artık bu taştan yapı haline gelir. Bir yapıdan, bir simgeden fazlasına. Burada altı çizilmesi gereken nokta şudur. Kâbe tarih boyunca pek çok farklı anlamla anıldı. Ama bu dönemle birlikte artık sadece taşlardan oluşan bir bina değil, kolektif bir yönün, aidiyetin ve düzenin merkezi haline gelir. O andan itibaren Kâbe sadece dini bir sembol değil, sosyopolitik bir yapı haline gelir. Tek yön, tek mesaj, tek merkez.
Dört Halife Dönemi, Sükunet ve Koruma. Muhammed Peygamber'in vefatından sonra başlayan dört halife devrinde Kâbe kutsal bir yapı olarak muhafaza edilir. Her ne kadar siyasi kargaşalar yaşansa da Kâbe'nin statüsü konusunda bir ihtilaf oluşmaz. Hac ve umre ziyaretleri özellikle Hazreti Ömer döneminde kurumsallaşır. Onun döneminde hac yolculuklarının güvenliği sağlanır, Mekke'ye ulaşım kolaylaştırılır. Bu dönem Kâbe için daha çok dini birliği koruma süreci olarak tanımlanabilir. Yapının fiziksel durumu değiştirilmez ancak etrafında bir idari ve dini organizasyon kurulmaya başlanır. Emeviler dönemi, ilk yıkım ve yeniden inşa. altı yüz seksen üç yılında Mekke büyük bir travmaya sahne olur. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra çıkan karışıklıklar sırasında Emevi halifesi Yezid'e karşı ayaklanan Abdullah bin Zübeyir, Mekke'de Kâbe'yi üs edinir. Yezid'in gönderdiği ordu Kâbe'yi kuşatır ve bu kuşatma sırasında Kâbe katapultlarla vurulur. Yangın çıkar, yapı büyük ölçüde tahrip olur. Bin Zübeyir Kâbe'yi yeniden inşa eder ama bu sıradan bir onarım değildir. Yapıyı Hazreti Muhammed'in arzuladığı şekle getirmek ister. Hicri İsmail'i yeniden Kâbe'nin içine dahil eder. Kâbe'nin çift kapısını aktif hale getirir. Ancak bu mimari değişiklik uzun sürmez. Emeviler Mekke'yi tekrar ele geçirdiğinde Haccac bin Yusuf Kâbe'yi eski haline getirir. Bu olaydan sonra Kâbe'nin mimarisi siyasi güçlerin ideolojik bir silahına dönüşür. Abbasiler ve Selçuklular, İmar ve genişleme dönemi. Abbasiler döneminde Kâbe yeniden kutsal merkezin kalbine oturtulur. Bu dönemde önemli bir gelişme yaşanır. Kâbe'yi çevreleyen Mescid-i Haram genişletilir. Hac yolları imar edilir. Mekke şehirleşmeye başlar. Selçuklular döneminde Anadolu ve İran'dan gelen hacılar için özel kervan yolları açılır. Hac artık sadece Arap coğrafyasının değil, İslam dünyasının ortak pratiği haline gelir. Bu, Kâbe'nin ümmetin birlik simgesi haline gelmesinin temellerini atar. Memlükler ve Osmanlılar dönemi, en kapsamlı dönüşüm. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle birlikte halifelik Osmanlılara geçer. Aynı zamanda Kâbe'nin de bakımı artık Osmanlı'nın sorumluluğundadır. Bu dönemde Kâbe ve çevresinde şu devasa adımlar atılır. Mescid-i Haram yeniden genişletilir. Su yolları, zemzem sistemleri, hac yolları restore edilir. Kâbe örtüsü yani kisve her yıl İstanbul'dan özel törenle gönderilir. Kâbe'nin bakımı için Haremeyn fonu kurulur. Osmanlı sultanları bu yapıya hizmet etmeyi en büyük dini ve siyasi meşruiyet kaynaklarından biri olarak görürler.
bin sekiz yüz üç Vahhabi ayaklanması ve Kâbe'nin kırılması. Suudi Arabistan'ın bugünkü kökleri olan Vahhabi hareketi bin sekiz yüz üç yılında Mekke'yi ele geçirir. Vahhabiler İslam'ın sadeleştirilmesini savunur ve bidat olarak gördükleri pek çok uygulamayı yok eder. Kâbe'nin çevresindeki türbeler, kabirler ve kutsal kabul edilen yapılar yıkılır. Bazı tarihi objeler kaldırılır. Hac törenleri sadeleştirilir. Bu hareket İslam dünyasında büyük tartışmalara yol açar. Osmanlılar bu dönemi geçici bir sapma olarak görür ve Mekke kısa süre sonra tekrar Osmanlı denetimine girer. yirminci yüzyıl Mekke'nin Suudi kontrolüne geçişi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Hicaz bölgesi Osmanlı'nın çöküşünden sonra Suud ailesine geçer. Bugünkü Suudi Arabistan Krallığı'nın temelleri böyle atılır. Suudiler Kâbe ve çevresini modernleştirme adına bazı radikal adımlar atar. Kâbe çevresindeki tarihi mezar ve yapılar yıkılır. Mescid-i Haram devasa boyutlara çıkarılarak büyütülür. Elektrik, klima ve güvenlik sistemleri eklenir. Hac organizasyonu devletin doğrudan kontrolüne alınır. Bu süreç tarihi koruma ile modern ihtiyaçlar arasında süregelen çatışmanın başlangıcı olur. Kâbe ve çağdaş mimari, dev gölge ve kuleler. yirmi birinci yüzyılda Mekke'deki yapılaşma büyük tartışmalara neden olur. En dikkat çekeni Kâbe'nin hemen yanında yükselen dev bir otel ve alışveriş kompleksi. Kimi Müslümanlar bu yapıyı kutsal merkezin silüetini gölgelediği için eleştirir. Diğerleri bu devasa projeyi modern hacıların ihtiyaçlarını karşılamak için zorunlu görür. Kâbe'nin etrafı kutsal kalmalı mı yoksa modernleşmeye mi açılmalı? Medya, teknoloji ve Kâbe, dijital kutsallık. Bugün Kâbe her yıl milyonlarca Müslüman tarafından ziyaret ediliyor. Ancak artık sadece fiziksel bir hac değil, dijital bir sembol haline de geldi. yedi yirmi dört canlı yayınlarla dünyanın dört bir yanından izlenebiliyor. Sanal gerçeklik teknolojileriyle Kâbe'yi ziyaret simüle edilebiliyor. Kâbe görselleri sosyal medyada ruhsal bir kimlik bildirimi haline geldi. Bu yeni çağda Kâbe'nin sembol gücü artarken bireylerin ona erişimi de sanallaşıyor. Sadece fiziksel bir hac değil, zihinsel ve dijital bir yöneliş haline geliyor. Bu videoda gördüğümüz gibi Kâbe'nin dönüşümü sadece yapısal değil, anlamsal, kültürel ve politik düzeydedir. Önce pagan tapınağı, sonra bir ekonomik merkez, ardından da tek tanrı inancının kalbi haline gelir. Her evrede onu çevreleyen güçlerin ve toplumun karakteriyle birlikte yeniden tanımlanır. Ve böylece bir taş yapı sadece zamanın değil, insanlığın da ruhsal ve toplumsal evrimini yansıtan bir simgeye dönüşür.
Tarih boyunca Kâbe inançtan öte bir rol oynadı. Bir toplanma alanı, bir güç simgesi, bir kültürel merkez. Her medeniyet onu kendi anlamıyla yeniden tanımladı. Belki mimarisi sade, malzemesi ağır değil ama onun ağırlığı üzerine yüklenen anlamdadır. Kâbe bir yapıdan fazlasıdır. O tarih boyunca insanların ortak yönüdür. Hem fiziksel hem düşünsel. Kanalımızda bu tarz videoları görmek hoşunuza gidiyorsa bize en büyük desteği kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek ve ayrıca videolarımıza yorum yaparak gösterebilirsiniz. Ve ayrıca unutmadan şunu da ekleyeyim. Kesitlerimizi istediğiniz platformdan sadece CanLab kanalını etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.